Selamünaleyküm arkadaşlar. Megane 2 otantik aracıma beyinden tesisat çekilerek hız sabitleme sınırlayıcı montajı yaptık. Usta isim Uğur Doğan arkadaşımız emeğiyle. Şimdi bir video paylaşayım dedim size. Test amaçlı bir görelim. Şimdi bunun için 30 kilometrenin üstüne çıkmak gerekiyormuş. Biz de 30'un üzerine çıktık. İlk önce bir aktif edelim. Hızımızı aktif ettik. Şimdi devreye alalım. Evet. Şu an 70 kilometre hızda. Ayak boşta. Devam ediyoruz. Hızımızı arttıralım. Gayet başarılı bir çalışma oldu. Uğur arkadaşımızın emeğine sağlık. Herkese mutlu pazarlar.